Herkese günaydın Blinkler. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey anlatacağım. Çok duygulandım ben. Cidden ağladım hatta biraz. O videoya gelip hemen geliyorum. Evet, bir saat sonunda işte o videoyu buldum. Bu kadar video izlemişim. Ah, bakın şimdi. Ne kadar seviyorum testine bakın. Anne, baba, abla, kardeş ben onlara bakın bir. Ben de yorum yaptım. Tabii ben yorum yapmayı çok seviyorum. Aileni sevmiyor musun diye bir yorum yazmıştım. Aslında tam tersi dedi. Ben dedim ki tam tersi derken. Yani şöyle, onlar beni sevmiyorlar. Bana yapılanlardan ötürü değerinde. Üzülme, her insan evladını sever. Motive ettiğin için teşekkür ederim demiş. Rica ederim, bu da benim dünyada yapabildiğim tek şey dedim ben de. Neden duygulandım? Ben onu böyle motive ettiğim içinse o da bana çok güzel bir şey yapmış. Ona çok duygulandım aslında ben. Dur Allah, ben ne yaptım ya? Ha, geçmişten aradım zaten bir saat. Videolarınız diyelim. Günaydın Blink. 5 abone olduk. Neden? Benim kanalıma abone olmuş o da. Çok teşekkür ediyorum ona da buradan. Cidden o da abone olduğu için zaten bildirim tuşuna da bastıysa mutlaka görür videomu. Hani bravo diyorum. Herkesin yapabileceği bir şey yapmamış. Hani yorum yazıp abone olmaya da bilirdi. Ama o abone olmuş. Bravo diyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.